Saç ekimi, saç dökülmesi sorunu ya da saç kaybı yaşayan kişilerde doğal ve kalıcı bir çözüm yoludur ve bir ameliyat biçimidir.
Mini bir organ nakli olarak düşünebiliriz. Baş bölgesi oldukça travmatik bir bölge. Yani o bölgeden sinir uçları geçiyor ve gerçekten de bu bölgeyi iyi tanıyan hekimlerin mutlaka bulunması gerekiyor. Ama tek başına tabii bir doktorun da saatlerce süren bir işlemi tek başına yapması muhakkak ki zor. Ancak bunun yanında mutlaka hemşireler, anestezi teknikeri yetkili olarak şu anda zaten kabul görmüş oluyor. Ve onların yine hekimlerimizin denetimiyle yine hemşirelerimiz, anestezi teknikerlerimiz yetkili olarak bu işlemi yapabilir. Ama şunu da belirtmek isterim ki mutlaka işlem sırasında hekimin belki de bir iki dakika içerisinde ani bir durum gelişirse diye mutlaka yakınlarında olması gerekiyor.
Saç ekimi her mevsim uygulanabilen bir işlem olsa da işlem yapılan bölgeyi güneş ışığından ve yağmurdan korumak gerekir.
Saç ekimi yazın çok tercih edilmeyen bir işlem. Hem denize girme ya da güneşten sakınabilmek amacıyla genelde kışın yapılan bir işlem. Bu yüzden de saç ekimi yapmaya yetkili kuruluşlar genelde doğru olacak mı bilmiyorum ama sezonluk bir işçi mantığında çalıştırıyorlar. Çok yoğun dönemlerde de artık aynı merkezde yapılmış bir işlem bile yoğun bir döneme denk geliyorsanız kim müsaitse ne yazık ki o işlemi yapmış oluyor o yoğunlukta. O yüzden de mutlaka staff, yani sürekli olarak çalışan personeli olan merkezleri tavsiye edebiliriz bu bağlamda. Seçmiş olduğu merkezlerin gerçekten staff doktorları var mı? Sürekli çalışan doktorları var mı? Aynı zamanda dermatolog ya da plastik cerrahın olması mutlaka gerekiyor bu operasyon için. Ve aynı zamanda da deneyim şart. Yani bir merkez seçiminde en önemli şey aslında bu merkezin ne kadar süredir bu işi yapıp yapmadığıyla bence araştırılması gereken bir işlem. O yüzden de merkez seçimlerinde en önemli şey deneyim diye düşünüyorum. Yani saç ekimi olarak baktığımız zaman genelde bir yerde işte bir merkez açılıyor. Arkasından belki bir yıl sonra, 2 yıl sonra orada olmayabiliyor. Bence bu konular çok önemli. Yani köklü bir firma olması gerekiyor. Çünkü bu işin gerçekten şakası yok. Bu yüzden de deneyim bu anlamda çok önemli diyebilirim.